Hazreti Cabir diyor ki, babam Uhud günü şehit oldu. Ben diyor yüzünü açıp onu ağlamaya başladım. Bana mani oldular diyor. Ağlama diye mani oldular. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana mani olmuyordu. Bir şey söylemiyordu. Ve bana dedi ki,
Onun için bu kadar şehit verdik. Onlar diridirler. Fakat siz farkında değilsiniz. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah yolunda ölmek şehitliktir müjdesini vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Allah dünya hayatı karşılığında cenneti satın alanlar diye bahsediyor bu şehit kardeşimizden. Ebedi hayatını, cennetini dünya hayatı karşılığında satın almıştır. Bugün kanıyla, canıyla şehit olan kardeşimize bizzat hüsnü şehadette bulunuyor ve tanıklık ediyoruz. Şehadet şerbetini içen kardeşimizin her birimizin üzerinde bıraktığı haklar ve sorumluluklar bulunmaktadır. Bizler de şehidimize karşı dünya ve ahirete taalluk eden haklarımızı helal ediyoruz. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Cenab-ı Allah helallığınızı kabul eylesin. Allah yolunda öldürülen bu kardeşimizin mümin ve Müslüman olduğuna biz şahidiz. Siz de şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Şehit kardeşimize Yüce Rabbim rahmetler ihsan eylesin. Kendisini mağfurun zümresine ilhak eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Kederli ailesine, yakınlarına, sevenlerine, yüreklerine sabır cemiller ihsan eylesin. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi, dostluk ve kardeşliğimizi güçlendirsin. Aramızda fitne, fesat, nifak tohumu ekmek isteyenlere Cenab-ı Hak hiçbir zaman fırsat vermesin. Cenab-ı Allah cennet vatanımızı her türlü kötülüklerden, şerlerden, musibetlerden, terör belasından muhafaza eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Salavat-ı Şerife. Salavat-ı Şerife. Salavat-ı Şerife. Şehit kardeşimizin ruhuna hediye olmak için üç İhlas ve Muavvezeteyn okuyalım.
Canını feda eden bütün din kardeşlerimize, ölenlere rahmetler, yaşayanlara sıhhat, afiyet ve başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Dinimiz, milletimiz, devletimiz aleyhinde sui tedbirlerde bulunan bütün din düşmanlarını, vatan düşmanlarını Kahhar ismi şerifinde kahru perişan eyle ya Rabbi.
Tamam kardeşlerim ha.
Bir saniye, bir saniye. Abi dikkat et. Basamak var orada bak. Basamak var, dikkat edin. Basamak var, dikkat edin bak.
Boşluk var, dikkat edin.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Açın burayı, açın. Yandan girin, yandan, yandan. Yandan girin, yandan girin. Aç.
Biraz daha açabilir miyiz? Komiserim beni görüyor musun? Beni görüyor musun? Evet. Bak elini kaldırıyorum, görüyor musun beni? Cenaze.
Anne sabredersen kazanırsın. Anne sabredersen kazanırsın. Anne o cennete gidiyor. Anne onu cennete uğurluyorsun. Arkaya doğru gönder. Anne inşallah seni de yanına. Elden el arkadaşlar.
Yolla gelin.
Tamam, tamam.
Eline.
Mezarlığın içine basmasaydı arkadaşlar, ben mezarlıkta duruyorum. Biraz da durun da ortasına basmayın mezarlığı.
Evet.